Kanuni'nin Trodon SX 125 modeli. 2024 model. Gerçek kullanıcı yorumunu merak ediyorsanız daha detaylı video çekeceğim. Küçük bir scooter. Şehir içi kullanım için ideal. Sele altı, çene altı kask sığabilir rahatlıkla. Ben arkaya şöyle bir çanta aldım. Kaskı, ufak tefek eşyaları koymak adına. Yarım kask çok rahat buraya sığıyor. 125'lik bir motor. Yakıt deposu burada. Full doldurdum ilk aldığımda. Yine full görünüyor. Yakıt verisini daha sonra sizle paylaşırım. Ne kadar yaktığını. Full doldurduktan sonra şurada parlıyor. 26 kilometre yaptım. Anahtarı burada başkası kurcalamasın diye şöyle bir kilidi var. Bunu kapatınca başka açamıyorsunuz. Kimse açamıyor. Anahtarın ters tarafıyla açıyorsunuz. Kontak çevirdikten sonra çok güzel çalışıyor. Frene basın. Zorlamıyor. Motor sesi çok iyi. Çekişi denedim yokuşta falan. 50'lik gibi görünmez ama 125'lik motor olduğu için çekişi falan çok iyi. Çok rahat. 90'ı görebiliyorsunuz. Ben rodajda sadece bir kere denedim. Dörtlüsü var. Full led bu arada. Farı olsun, sinyal olsun. Full led. Gece aydınlatması çok iyi. Ayak marşı var.